Bana verdi. Evi verdi, arabasını verdi, tarlasını verdi.
Ne yapıyorsun? Gözlüğümü mü yiyorsun? Ne yapıyorsun?
Annem bize de iki kere ya, ya vallahi yemin ederim ya.
Ananın bir şeysi yoktu, ananın maaştı.
Ee, bir gün yarın çocuklar onun sokak sokasında sanki.
Evet.
Vallahi sana evlat nankör neyse bunu unutma. Evlat nankör nankör.
Gözlüğümü çizeceksin, dikkat et.
O Ahmet zaten benim gözüme çok batıyor zaten o ara. Anneme de bir kazık atacak ki haberi yok. Şimdi attı.
Nasıl hiç utanmıyorsun? Ben çorap alırdım herkese, o karıya niye bir tane vermişsin demişsin ana bu çorap da benim. O da senin çocuğuna bakıyor.
Ben anamdan gözü yok. Ben, ben olsam annemin çocuğuna bakmam. Ben bakmam.
Ne yapıyorsun lan? Kepeğimi mi yiyorsun?
Ben bakmam. Açık ve net bir insan.
<laughs> Kepek yiyor.
Benim kepek olmuş.
Hadi bakalım kepek.
Valla anan yerinde olsaydım gerek bir bahane uydurur, bir kavga yapar. Çıksın gelsin.
Yok ben bakmaz olsam bile herkes işini bilsin diyecek. Ne bahanesi Necla? Nasıl bir şey?
Bir durup dururken anamla kavga yapmış.
Kim?
Ahmet.
Ama gelin de attı güldü baktı. Niye için? Gelin hoşuna gidiyor.
Gelin de bir şey yapmıyor gelin.
Niye biliyor sen karışma ben yapacağımı biliyor diyor ama
Gelin şimdi biraz oturmuş. Gerçi Ahmet de içkiliydi.
benim oğlum da ona yapacak Necla ben yapmam.
Bana beyaz para, para yedirmişsin, buna para yedirmişsin, şu
Hmm, onun belasını versin köpek. Canım. Vallahi Necla annem çok yanlış yaptı. Açık ve net.
Bana da demiş ki sana ne demiş, ben senin parana söylüyorum, sen de benim parama karışırsın.
Vay.
Öyle demiş.
Siktir annem git bakmasın. Bakmasın Necla.
Sanki ana onlara muhtaçtır.
Vallahi onlar o anana muhtaç. Ben ananın yerinde o çocukların bir tanesine bakmam. Açık ve net. Niye? Bir çorap alıp da zorunda verecek yani. Bir çorap, üç, üç dört yani çift verecek yani. Bir düzine verecek.
He.
Ama onlar yanlış yaptılar ne güzel. Ben sana açık ve net çok yanlış yaptılar. Ben sana eğri doğru söylüyorum. Ben annenin yüzüne de söyledim. Sen onun bunu savunacağına.
Geçen amcamın karısı ölmüş.
Hangisi?
E, amcamın karısının kardeşi ölmüş.
He.
Adam hikaye demiş ki demiş sen gitmişsin başsağlığına. Bir adam demiş ki bir şey şeker al da bizim burada şeker yok. E şeker evde yok anne sen al bana demiş. Ben niye aldım sana anana başsağlığına gelmişler. Sen de al sen de ye. Ben niye aldım şeker? E, yoktur.
Dükkan yok yok diye benim şey sorun öyle böyle mi Necla?
Doğru söylüyor.
He. Ben sana söyleyeyim. Evet. Annen de hak ediyor Necla. Senin de anası hak ediyor çünkü. Eşek etme konuşma. Bakmasın. Abine söyle. Abi böyle böyle yaptı de. Sıçsın ağzına abi de. Sıçsın bak sıçsın bak ben sana açık ve net. Abi, abim büyük değil mi hepinizden? Abin dediği çıkmıyor mu? Çıkıyor.
Sen anama böyle terbiyesizlik yapma hakkın yok diye kusura bakma. Ana sen dokuz ay sanıp taşıdı, karnında besledi, bu yaşa kadar getirdi.
Ana diyor ki diyor bak hele Şevket gibi kalmış. Şevket diyor ben işte bana karate yaptım, gitti, ne yaptım. Diyor ki çocuklarım da o şey iyi, o şey
Çizdin camı çizdin, full camı çizdin ya. Hep cam gitti biliyorsun değil mi?
Tamam sen evet diyebilirsin.
Camı çizdin gitti.
Bak bunu demeyecek. Yanlış. Bak.
Niye yapıyorsun öyle bir şey?
Tamam evlat ayrımcılığı olur. O da senin kızın yerine koysun, anladın mı? Gelin bak. Eylül ben Eylül tamam. Onun, o lafı demesi yanlış bence.
Yok ana bak ben de sohbet edeceğim.
He, ha diyebilirsin, öyle demeyeceksin.
Bak bu tarafta daha fazla kepek var.
De ki benim muhabbetim onlar benim tek muhabbetim annem.
Bu taraftaki kepekleri de yesen daha iyi olur.
Benim
Tamam mı?
Ama demiyor. Benim, karı, benim, benim karım benim kızım değil.
Onları da ye.
Benim kızlarım var diyecek, anladın mı? Öyle demeyecek. Yanlış da o laf. Ben de gelin olarak ben, ben her zaman kaynanamı Yılmaz diyorum. Ben senin gelininim. Ben iki kat yabancı geliniz biz diyorum. Bunu her zaman söylerim. Kaynanam da hasret.
Ana geldiğimiz oldu.
Ama ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Karıyla geldi, konuşuyor.
Sana bir şey söyleyeyim mi? E, tam o ayrı ama kaynana da o kadar kızına o kadar hasret. Bak kız çocuklara o kadar hasret. Gelinlere de affedersin ağzına sıçıp bırakıyorlar. Yapmıyor. O da güvenmiyorsun benim çocuğum da kendi üzerinde bir şey yapma. Kendi üzerinde kalsın diyor. Ben anneye üzülüyorum. Bir kadın olarak üzülüyorum yani. Neden? Yani kaynanam zamanında çok dayak yemiş kayınbabam. Dövmüş o. Dövmemesi lazımdı. Şimdi bana diyor, dedim baba dedim, sen zamanında karını dövdün ya, senin çocukların da senden öğreniyor dedim, buradan haberin olsun dedim. Ama bu konuda ben helal etmiyorum diyorum bak. Çünkü senin karın da bu konuda hakkını sana helal etmiyor, anladın mı? O da kendi çocuklarını düşünüyor. Çocukları düşünüyor. Çocukları ne yapıyor? Götürüp tekneye atıyor. Hiç karının amına bakarak. Öyle demiyorum kapıyı. Götürüyor tekne atıyor. Hiç kadının içine düşüyor, ağzına içine düşüyor yani. Ama annelere ben üzülüyorum. Gerçekten anneme üzülüyorum. Karının amına bak. Ama seninkisi karının amına bakıyor. Aynı. Ahmet de öyle. Şevket'i bilemem ama ha biz demiyoruz gel diyorsun demiyoruz. Ama o da senin annen. Dokuz ay senin karnında taşımış. Bak biz ne kadar kötü olursak olalım, ben ne kadar kötü olursam olayım, ben Ömer'e diyorum. Ben annemle konuşup kavga edip yani ben umursamıyorum sen kötü olacaksın. Ben karışmıyorum mesela. Yılmaz!
He.
Eylül!
Anne.
Sen misin anne?
Ha anne.
Kapıyı kapat, kimse çıkmasın anne.
E bir anne.
Eylül.
Anne bir şey söyle. Hadi birazcık ayaklar Ha?
Dur. Aa, sen söyle. He? Hayır abi yok. Yürü. Yok hayır. Sen piknik dışarıda piknik deme.
Hı?
Hayır.
Lütfen.
Ben bir dünyanın kötü olmuş yaparım.
Yavaş lan.
Ben hiç görümcelik yapmayı sevmem. Gelinlik yapmayı sevmem. Neden? Gelin al bunu götür. O kirlenmiş zaten. Al bunu götür.
Anne arkadaşlarım da
Yok annem yok hadi. Yürü götür bana. Ben ne gelinlik yaparım Ecdat, ne gelinlik yaparım. Kendi Ben asıl büyüktüm, anladın mı sana? Ben yanlış anlamayın diyorum. Ben hiçbir zaman görümcelik yapmayı sevmem Neco. Ben sevmem. Bak Yağmur'u ne tanırım ne derim. Bak hiç hiç konuşmasını bilmem. Ömer de bu. Ben kaynanamla telefon aldım ya. Ben kaynanamla kendi paramla biriktirdiğim parayla telefon aldım. Herkes benim paramı almış telefon. Kaynanam bir parça kaldı. Nefessiz kaldı. Çocuklar telefonu sormadı. Yok dedi. Annem dedi. Aramak isteyen arada cehennem ayında var. Aynı dosya.
Bir şey söyleyeyim mi? Şu anda kardeşimi almak için okula geldim ve herkes okul bahçesinin kapısını bekliyor. Bu bana birini anımsattı. Acaba kimi anımsattı? Kimleri anımsattı? Acaba?